Evet arkadaşlar, bugün Monster'dan aldığımız Mousepad X-Large Pusat Reflex Pro ürünlerimiz az önce teslim oldu. Hep birlikte açılışını yapalım dedik. Herkesin merak ettiği Pusat K3 Pro mekanik klavye, fiyatıyla her şeyiyle çok uygun. Bunların hepsinin birlikte açılışını yapacağız şimdi. Öncelik olarak mouse'dan başlayalım isterseniz. Buraya böyle bir şey koymuşlar. Evet, makas yardımı geldi. Şimdi açıyoruz. Alttan kattırmadı sanırım bunun paketi. Onu da açacağız. Evet, şöyle bir paket karşılıyor bizi. Sonra buradan açmak suretiyle şuraya harika bir şey koymuşlar. Mouse'umuzun kendisi çok kibar duruyor. Görsellere bakarak almıştık. Canlı görmedik alırken. Mouse'umuz bu şekilde, altında güzel korumalı bir katman var. Bu şekilde şu şarjör olması lazım. Onu şu şekilde alalım, altında kontrol edelim hep birlikte. Şu şekilde oluyor. Tabi altında koruması olduğu için şimdi şey olmuyor ama görsel bu. Altına bakıyoruz kutunun. Altında bir bölüm daha var. Bölümü biraz açması zor. Aldık. Bir değişik kutumuz var. Burada bizi USB-C artı USB olan bir tane kablomuz karşılıyor bilgisayara takmak için. Ve tutuşu daha iyi hale getirmek için petler koymuşlar bu kısımlara ve şuralara yapmak için. En beğendiğim özelliği bu oldu. Yine aynı şekilde yine tank petleri mevcut. Bir de kullanma kılavuzumuz var burada.
Bu bu şekildeydi. Şimdi diğer ürünlere geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, klavyemizi açıyoruz şimdi. Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın heyecanım için. Zarar da vermek istemiyorum kutuya. Bundan dolayı biraz narin bir açılış yapacağım. Narin açılış bize göre değilmiş. <laughs> Evet, klavyemiz de bu şekilde çıkıyor. Burada kocaman bir kablo gözüktü ama çift USB'li. Diğeri ne işe yarıyor? Hakkında bir fikrim yok. Hemen klavyeye geçelim. Güzel bir koruma kalkan koymuşlar buraya. Şu alt taraftaki bilek desteği bu şekilde. Bilek desteğimiz. Buralar mıknatıslı olduğu yazıyordu. Sonra mekanik klavyemiz, kırmızı switchleri. Burada multimedya için bölümümüz var. Burası LED. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şuradan bayağı bir ağır bu arada. İstediğiniz gibi yönlendirmede zorluk çekiyoruz. Başka da bir şey çıkmadı bu şeyden. Şunun içinde bir şey daha var gibi hissetmiştim. Yani kullanma kılavuzuymuş. Bu da bu şekilde. Şöyle şurada multimedya tuşlarımız mevcut. İlk şeyi deneyime göre çok güzel tuşlar, yazması, oynaması keyifli, böyle keyif veren bir klavye olduğunu düşünüyorum. Hissiyatı çok güzel. Yani kaliteyi hissediyorsunuz. Bu paraya nasıl bu kadar kaliteli olur diyebilirsiniz yani. Gerçekten çok güzel bir klavye.
Evet, geldik mousepad'imize. Bunu X-Large olarak aldık. Masamızı tamamen kaplasın diyerek. Bunu da buralarda koruma yerleri mevcut. Burada zarar vermek istemiyoruz ama birazcık ters yere koymuşlar. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde çıkıyor bu da. Çok güzel kauçuk bir malzeme olduğunu yazıyordu. Bunu da daha önce görüp aldığımız bir ürün değil. Tamamen şans eseri aldık. Şu şekilde kenarları. Arkası silikon. Kaydırmaz bir yapıya sahip. Ön kısmı bildiğimiz mousepad'ler gibi ama bunun leke ve su tutmadığını söylüyorlar. Şurada şu şekilde güzel bir detay mevcut. Şurada da Monster'ın logosu mevcut. Şu şekilde bunu koyup size bir görsel hazırlayayım. Bunu da bu şekilde koyarsak, mouse'umuzu da yine aynı şekilde alırsak görsel bu şekilde oldu. Bence güzel de oldu. Güle güle kullanmak niyetiyle. İzleyen herkese teşekkürler.